Arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şekil sorusu çözeceğiz. Burada hiçbir şey verilmediği için bu tarz sorular bizi zorluyor. Bu tarz soruları görünce ne yapmamız gerektiğini anlatmaya çalışacağız. Sorumuza geçecek olursak 1'den 9'a kadar olan sayıların birer kere kullanılması ile satır, sütun ve köşegenlerin eşit şekilde olması için A artı B artı C ne olabilir diyor. Hemen bakalım sorumuza. Öncelikle 1'den 9'a kadar olan bütün sayıları yazalım. Baktığımda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'un toplamı nedir? N çarpı n artı 1 bölü 2'den 45 geldi. Buraya yazacağım bütün sayıların toplamı 45'miş. Peki kaç tane satırım var? 1, 2, 3. 45'i ne yapmam lazım? 3'e böldüm. Buradan 15 geldi. Peki 15 ise her satır 15 olmayacak mı? Aynı şekilde her sütunda 15 olmaz mı? Köşegenlerde 15 olmayacak mı? Çünkü hepsine eşit diyor. Sonrasında geldik. Şurada 1 ile 9'u toplayalım 10. 2 ile 8 10. 3 ile 7 10. 4 ile 6 10. Geriye ne kaldı sadece? 5. O zaman ben burada ortaya 5 yazdıktan sonra satır, sütun, köşegenleri 15'e tamamlarsam istediğimi elde edeceğim. Buradan B'ye 9 verirsem C ne olur? 1. Ufak bir deneme yanılma yöntemi de uyguluyoruz tabii ki. Direkt denk gelmiyor. Daha sonrasında şuraya 6 değil 4 yazdım. 13 burası 2 oldu. 5, 7 burası 8 oldu. 9 burası 6 oldu. 6, 8 7 oldu. Şuraya 7'yi yazdık. 12 şurası 3 oldu. Evet, istediğimiz sonucu elde ettik. Buradan A ne geldi? 7, B 9, C de 1 geldi. Toplamı ne olur? 17. Umarım anlaşılmıştır. Hepinize kolay gelsin.